Sevgili dostlar, merhabalar. Sizlere Türkiye'den almış olduğum sukulentlerle ilgili bir video çekmek istedim. Bu sukulentleri yanımda Belçika'ya götüreceğim ben. Ekrandan da gördüğünüz gibi aldığım yer herkesin de tanıdığı, sevdiği Cemo Sukulent Bahçe, Karadeniz Ereğli'de. Ben daha çok Cemo Sukulent Bahçe'yi tercih ediyorum. Bir tercih ettiğim yer daha var. O tercih ettiğim yerden almış olduğum sukulentlerimi de bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. İlk video olarak Cemo Sukulent Bahçe'yi tercih ettim. Arkadaşlar ben bunların bir kısmını satın aldım fakat bir kısmını da sağ olsun Cemo bana hediye olarak göndermiş. Şu anda açmış olduklarımın hepsi, yani şu görmüş olduğunuz peçetelere ya da kağıt havlulara sarılı olanların hepsi hediyeler. Hatta diğerlerini de ben hediyeleri gördükçe sizinle de paylaşırım. Sağ olsun bana misli misli de hediye koymuş aldıklarımın dışında, sağ olsun bu yaprakları da hediye koymuş. Genelde çok sağlıklı bitkiler alıyorum ben Cemo'dan. Bu da hediye arkadaşlar. Süperbum. Herkesin de çok sevdiği bir sukulenttir. Sağ olsun Necla abla bana çok güzel sürprizler yapar. Dediğim gibi ben hani orayı tercih ediyorum. Sebeplerinden bir tanesi de çok sağlıklı olması ve emek verilerek yetiştirilmesi. Arkadaşlar hep bunlar da hediyeler bakın. Hala hediyeleri açıyorum şu anda size. Ve Karadeniz iklimine sukulentler çok uygun olduğu için genetik yapı olarak dolayısıyla bu tarz bölgelerden, daha doğrusu Türkiye'deki bu coğrafi bölgelerden almak daha uygun ve daha iyi arkadaşlar. Çünkü sukulentler tam Karadeniz iklimi için yaratılmış çiçek türü. Ve dolayısıyla ben Belçika'da da çok kolaylıkla sukulentlerimi büyütebiliyorum. Hatta benim videolarımda göreceksiniz, ben kışın sukulentlerimi, özel saksılarım var benim. Ve bu özel saksılarımı videolarımda sizlere anlattım. Ve bu da Cubic Frost sevgili dostlar. Ve bu saksıları ben kullandığım için Belçika'da çok rahatlıkla ben sukulentlerimi yetiştirebiliyorum. Hatta size bu videonun altına diğer ilgili videoların da linklerini atacağım ve oradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da Variete Grapto ve dolayısıyla Belçika'nın iklimi Türkiye ile yaklaşık, fakat kışın biraz daha bizim havamız daha soğuk oluyor Belçika'da.
Dediğim gibi sukulentler serin havayı daha çok seviyorlar. Ve sukulentler biliyorsunuz dış mekan bitkileridir ve kışın çoğu hani ilk başlangıç seviyesindeki arkadaşlar sukulentlerim donar diye içeri alıyorlar. Ben Instagram'da görüyorum. Fakat siz balkonunuzda korunaklı bir yerde tutarsanız sukulentleriniz çok çok güzel olacaktır. Çünkü bunlar iç mekan bitkisi değil. Kışın evde tutarsanız formları bozulur, nefes alamazlar ve bozulurlar. Arkadaşlar bunlar da gördüğünüz gibi çeşitli Grapto türleri ve Graptopetalum türleri ve dolu dolu ve gül formunda bazı sukulentlerim. Bunları ben paketler açtıkça göreceksiniz. Bakın ne kadar güzeller, gül formundalar. Bunların renkleri şu anda böyleyse kışın hayal edemiyorum sevgili dostlar. Çünkü ben bunları yanımda götüreceğim dediğim gibi ve orada özel saksılarımı ekeceğim toprak karışımlarımla. Toprak karışımlarımı da hep sukulent videolarımda sizlerle paylaştım. Dediğim gibi ilgili linkleri hep size bu videonun altına atacağım arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Özellikle başlangıç seviyesindeki arkadaşlar için bu videolarımı özellikle izlemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü bu videolarımda ben çok detaylı bir şekilde anlatıyorum. Eğer sıkılmaz vakit ayırırsanız bu kadar maliyetli olan bitkilerinizin toprağına da biraz özen göstererek bu bitkilerinizi çok sağlıklı formlarda büyüterek değerlerini kat kat arttırabilirsiniz. Özellikle satış yapmayı düşünen arkadaşlara özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü hani biz biliyorsunuz sukulentlere çok para veriyoruz ve bu vermiş olduğumuz paranın hani sadece sukulentler değil toprağına da hani biraz özen göstererek, özenden kastım hani çok pahalı topraklar değil arkadaşlar. Benim videolarımda izlerken göreceksiniz zaten. Benim size tavsiyem vakit ayırıp izlemeniz. Çünkü bu kadar para veriyorsak biraz vakit ayırıp toprağıyla ilgili de bilgileri araştırıp öğrenip uygulamamız gerekiyor. Sadece bilmek değil, uygulamaya geçmek de çok önemli. Bakın bu da özel bir tür arkadaşlar. Benim genelde aldığım türler nadir ve özel türler oluyor. Sağ olsun ben Cemo Sukulent Bahçe ve bir sonraki videomda Gezgin'in Sukulent Bahçesi adlı iki yerden her şeyi bulabiliyorum. Evet bakın ne kadar güzel formları, gonca gül gibi ve renkleri de çok güzel. Şunların renkleri muhteşem. Yani gerçekten şimdiden yani bir dayanamadığım, büyüdüklerini hayal eder hale geldim. Tabii Belçika'da da ben bunlara çok güzel bakacağım, gözüm gibi. İnşallah çoğalacaklar, artacaklar. Tabii ki çoğaltmayı düşünüyorum hepsini. Dediğim gibi ben sukulentleri ve kaktüslere çok özen gösteriyorum.
Bitlendiklerinde, yani biliyorsunuz unlu bit çok yaygın bu aralar. Kim beni görse herkes unlu bit için hangi ilacı kullanıyorsun, neler yapıyorsun, bunları sormaya başladı Türkiye'de. Hatta benim biliyorsunuz bir opera, ay bakın ne kadar güzel formunu gördünüz mü? Yani arada da böyle size bitkilere de geri dönüyorum. Hem bakımlarını da bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Hani dediğim gibi gittiğim sevgili dostlarımda, arkadaşlarımda herkes bana önce çiçeklerini gösteriyor. Nilüfer buna ne yapabiliriz? Bu bit oldu. Ya işte bu kurudu, yapraklarını döktü. Orkidem vardı, işte kökleri kurudu. Ben her gittiğim yerde artık böyle bir workshop tarzında böyle bir konuşmalar yapıyorum. Fakat hani zaten herkese şunu söylüyorum öncelikle, benim YouTube'da tüm videolarımda her şeyi anlatıyorum. Tabii ki ben herkese destek ve yardım ediyorum ama hani YouTube'u izlerseniz diyorum daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz. Çünkü şu anda siz bana soru soruyorsunuz. Evet, ben cevaplıyorum ama o videolarda sormadığınız, aklınıza gelmeyen soruların da cevapları var. Yani üşenmeyeceğiz, vakit ayıracağız, araştıracağız, uygulayacağız. Çünkü ben videolarımda da hep bahsediyorum. Bu hobime başladığım zaman çok araştırma yaptım. Gerek yabancı şeyler olsun, makaleler olsun, gerek Türkiye'deki çiçekçilerden olsun çok araştırdım. Ve araştırdıktan sonra bu bilgilere sahip olabiliyorsunuz. Yani çiçek yetiştiren sevgili dostların bazılarında gördüğüm eksiklerden bir tanesi, çiçeği alıyoruz. Fakat hiç araştırma yapmadan onu evin işte herhangi bir köşesine koyup sonra bu çiçek niye bozuldu, işte niye yaprağını döktü, neden çiçek açmıyor, toprağı neden böceklendi, bu tarz sorulara çok maruz kalıyorum. Cevap vermekten üşenmiyorum ama benim gördüğüm en büyük eksiklik çiçek yetiştirirken bilgi sahibi olmadan çiçeği alıp yetiştirmemiz. Yani evet alalım ama bilgi sahibi de olalım ki madem bu kadar para veriyoruz, emek, vakit, yani bilgiyle zaten bu iş döner. Bilgi sahibi olmadan uygulama yapamazsınız. Yani bir sardunyaya yapmış olduğunuz ilgiyi, bakımı sukulent veya kaktüslere yapamazsınız. Çünkü aynı şey değil. Yani örnek veriyorum, kedi yetiştiren birisi nasıl kediye köpek maması vermiyorsa, köpek yetiştiren bir sevgili dost da köpeğe kedi maması vermez. Yani en basiti bu. O yüzden lütfen Benim YouTube kanalımdaki videolarımı izleyin veya izleyemiyorsanız, uzun geliyorsa internetten araştırın ama güvenilir sitelerden araştırın. Ben Instagram'da görüyorum çok yanlış videolar oluyor ya da uygulamalar oluyor. Hani sizden ricam lütfen birkaç yerden kontrol edin veya bana sorun. DM'den zaten çok mesajlar geliyor. Onlara da cevap veriyorum. Yani benim YouTube kanalımı açmamdaki en büyük etkenlerden bir tanesi DM'me gelen mesajlardır. Çünkü benzer sorular geldiği için <laughs> benzer cevapları yazarak hani şey oldum, otomatiğe bağlamış oldum. Arkadaşlar sukulentleri görüyorsunuz. Ben bu Avenium türünü çok seviyorum ve bu Avenium türleri çok heybetli ve çabuk büyüyen türdür Avenium. Yani siz Avenium'u mesela bu sene ektiniz diyelim, seneye misli misli büyüyecektir. O nedenle Avenium'ları çekinmeden ekiniz, çoğaltınız. Grapto türleri de keza öyle, biliyorsunuz yapraktan sukulentler çoğalıyorlar. Ama sizden ricam lütfen gübrelerini eksik etmeyiniz. Ben Belçika'da yavaş salınımlı gübre kullanıyorum. Türkiye'de de ahır gübresi kullanıyordum. Fakat ahır gübreleri şöyle şerbetini de kullanıyorum ben ahır gübresinin. Kendisini direkt kullanmıyordum aslında. Çünkü kendisini direkt kullanırsanız arkadaşlar sizin saksınızda zamanla yabani otlar saracaktır ve o otları da saksınızdan arındıramayacaksınızdır. O nedenle şey kullanacaksınız, ahır gübresinin şerbetini kullanacaksınız. Bir önceki videolarımda bunları anlattım. Linklerini hep sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz hala paket açıyorum. Yani o kadar çok sukulent almışım ki biliyorsunuz biz sukulent ve kaktüs sevenler satın alırken hadi onu da alalım, hadi bu da yanında güzel durur diye öyle bir alıyoruz ki kutuyu açarken bile 5-10 dakika geçiyor. Yani hevesle de alıyoruz, seviyoruz, büyütüyoruz. Yani bir masrafımız var, bu da olsun artık. Arkadaşlar ben şöyle diyorum. Hani bana sukulentlerimle ilgili yorum yapan sevgili dostlara ya Nilüfer ne kadar sukulentin var, hani bunlara bu kadar para nasıl veriyorsun dediklerinde benim ilk cevabım şu oluyor sevgili dostlar. Ben sigara kullanmıyorum ve sigara masrafımın olmadığını da düşünürsek, yani sizlerin sigaraya vermiş olduğu masrafı ben çiçeklerime veriyorum. Dolayısıyla beni de hem sağlık açısından hem beyin, ruh açısından hem de spor yapıyorum sayelerinde. Yani bahçede hiç durmadan çalışıyorum. Dolayısıyla Faydalı bir şeye harcamış oluyorum ve dolayısıyla insanları da mutlu etmiş oluyorum. Çoğaldıkça insanlarla paylaşıyorum veya ara ara satışlar yapıyorum. Dediğim gibi ben satışçı değilim şu anda. Ara ara yaptığım satışlarda da zaten bitkilerimi alanlar çok da memnun kalıyorlar. Bakın şu anda da toplu bir çekim yapıyorum size. Hepsi ne kadar güzeller. Ve şu anda çelik formundalar. Kimisi köklü. Ben bunları Belçika'da dediğim gibi ekeceğim ve hepsini çoğaltacağım. Instagram sayfamda da zaten gelişimlerini göreceksiniz siz de. Ve YouTube'dan da her birinin videolarını ileride tek tek çekerek sizlerle güzel güzel bilgilerimi paylaşmış olacağım. Evet sevgili dostlar, videomun sonunda sizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenilerde bulunursanız çok çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.